Değerli arkadaşlar, halkın haber alma özgürlüğü üzerinde çok fazla konuşulur biliyorsunuz. Tılsımlı bir sözcük. Yani özellikle sanayi devrimi sonrası ilk gazetelerin ortaya çıkması, matbaanın işte hızlanması ve sonra tabii iletişim devrimiyle beraber insanlar habersiz yaşayabilir mi? Hayır, yaşayamaz. Yani bugün bütün hava, su, elektrik, internet hepsi bir bütün. Yani bizim dünyadaki veya çevremizdeki haberlerden habersiz olmamız halinde başımıza bir felaket geleceğini hepimiz biliyoruz. Çünkü hazırlıklı olmak önemli. Bir komşum var, değerli bir arkadaşım. Biraz birikimi var. Emekliliğini esasında sabah saat 9'da akşam saat 17 arasında İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın ekranında geçiriyor. Tamam. Yaşam biçimi öyle. Çok hoş. Çok da zarif bir insandır. Ama geliyor bana bazen bir sorular soruyor. Diyor ki ya şu Orta Doğu'da diyor ne olabilir falan. Ben de diyorum ki şu sıralarda pek bir şey olmaz ama bir sonrasında şu olur falan. Çünkü o bilgiye muhtaç. Eğer borsada bir şeyler kazanmak istiyorsa, bir şeyler yapmak istiyorsa en az bir ay, 2 ay, 3 ay sonrasını görmesi lazım. Bunun gibi bir durum. Ama 21. yüzyılda özellikle sosyal medyada yaşanılan gelişmeler insanları giderek sadece ve sadece kendi inandığı düşünce ve haberlere yönlendiriyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Bu çok tehlikeli bir şey. Mesela ben Covid-19 ile ilgili bir tweet atıyorum. Hemen bir takım insanlar işte sen de mi böylesin ya kardeşim falan. Ya benim en az 10 tane arkadaşım Covid-19'dan öldü. Yani şimdi bana niye anlatıyorsun? Yani senin ona inanmış olmana ben saygı duyuyorum ama sonuç itibariyle her insanın da kendine ait yaşadığı bir yaşam sistemi ve ekolojisi var. Yani insanlar kendilerine iletilen bir takım haber ve yanlış da olsa bir takım haberlerden o kadar emin, o kadar rahat, o kadar böyle benimsemiş ki gerçekten insan özellikle sosyal medya üzerinden, YouTube'da dahil buna, bir şey söylediği zaman ne tür bir reaksiyon alacağını da 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliyor.
Mesela Türk dış politikasında hatalı gördüğüm bir şeyi söylediğimde hep belirli bir takım insanlar sen devletten daha mı iyi bileceksin falan gibi böyle laflar ediyorlar. Evet bilirim. Yani bilemez miyim? Oradakiler insansa ben değil miyim? Sonuç itibariyle homo sapien. Yani hepimizin algoritması aynı. Belki ben daha çok araştırıyorum, belki daha çok biliyorum. Yani illa oradaki bir dışişleri bürokratı veya Milli Savunma Bakanlığı'ndaki bir general benden çok daha fazla şey bilecek diye bir kavram yok. Ama insanlar böyle bakıyorlar. Nitekim bu videoyu hazırlama nedenim de bu zaten. Çünkü gerçekten tam düşündüğüm konularda bir durum çıkmış ortaya. Communication Research diye bir hakemli dergi var. Hakemli dergiler biliyorsunuz akademik kimlik taşırlar. Yani o hakemli dergide bir makale, bir araştırma çıktıysa o içinde barındırdığı bilimsel hakem komisyonu nedeniyle bilimsel bir kimlik taşır bir anda. Her dergi böyle değildir. Mesela ben M5 Savunma ve Strateji'de gerçekten çok değerli uzmanların görüşlerine yer veriyorum ama benim dergim hakemli dergi değil. O yüzden o uzmanların makaleleri hakemli bir dergide yayınlanan bir makaleden daha az ilgi çekiyor akademik dünyada. Geçelim. 691 katılımcıyla bağlantılı bir araştırma yapıyorlar ve bu insanlara siyasi ve ekonomik haberler okuyorlar, okutuluyorlar daha doğrusu. Daha sonra okudukları haberlere güvenleri soruluyor ve devamında doğruluk yanlışlıkları gösteriliyor. Yani önce gösteriliyor. Bak sen bu habere güvendin ama esasında güvenmemen lazımdı. Bu haber yanlıştı gibi. Daha sonra ikinci aşamada yine haberler okunuyor. Fakat devamında gazetecilerin, uzman gazetecilerin o haberin doğru ve yanlışlığını değerlendiren makaleleri de okutuluyor. Şimdi olay burada değişiyor tabii. Ve sonuç, yanlış bilgileri çürüten gazetecilere duyulan güven kayda değer ölçüde azalıyor. Yani mesela Ardan Zentürk X bir konuda herkesin inandığı bir bilgiyi araştırıyor. Diyor ki hayır, o bilgi doğru değil. Sakın o bilginin yanına yaklaşmayın. O bir disinformasyon diyorum. Fakat toplumun belli bir kesiminin o bilgiye dönük inancı ve güveni o kadar yükselmiş ki bana güvenmiyor. <laughs> <laughs> Yanlış bilgiye güveniyor. Bu çıktı ortaya. O yüzden ne olur hepiniz okuduğunuz ve size aktarılan bilgileri birkaç kere kontrol etmeye çalışın. En azından güvendiğiniz kaynaklar olsun. Mesela teyitle ilgili bazı kaynaklar var sosyal medyada. İşlerini iyi yapıyorlar. Bazı kaynaklar olsun. Çünkü yani bir habere körü körüne inanmak, bir habere körü körüne inanmak siyasi dezinformasyonun yükselmesi anlamına geliyor. Bu sizin de hayatınızı zehirliyor. Zaman içinde gazeteciliğin ve tabii ki siyasetin de kimliğini zehirliyor. Bazı katılımcılar bazı haberlerin doğruluğundan şüphe etse bile onun yalan olduğunu açıklayan doğru bilgi ve gazeteciye de güvenmediğini ifade etmiş. Bir haberin çürütülmesi önce şaşkınlık yaratıyor. Bakın, herkes inanmış ya habere. Sen çıkıp ya bir dakika hepinizin inandığı bu haber öyle değil dediğin an bir önce şaşkınlık doğuyor. İnsan inandığı bir haberin aslında yalan olduğunu bir türlü kendine anlatamıyor, içselleştiremiyor. Bir defa inanmış ya. Ben yani herhalde kendini aptal yerine konmuş gibi hissetmek istemiyor. Ne kadar tehlikeli. O kadar bir iç savaş çıkartılır ha böyle. İnanın bana. Günümüzün iç savaşları böyle çıkar. Oldu zaten biliyorsunuz. İngiltere'de Ruanda asıllı Hristiyan bir adam genç 3 tane bebeği öldürdü çocuğu. Ama Müslümanlar öldürdü diye günlerce sokaklarda Müslüman avı başlattı aşırı sağcılar. Bunun gibi. Bu konuda uzman Randy B. Stein yanlış haberleri düzelten gazetecilerin aleyhine bir durum var diyor. İşte bu benim ya. Ben derdimi bazen hiç anlatamadım bu ülkede. Son 10 yıldır özellikle. Aleyhine bir durum var diyor. Gazetecilerin önündeki zorluk bilgiyi çürüten biri gibi görünmeden bunu nasıl çürüteceklerini bulmaları. Yani öyle bir üslupla söyleyeceksin ki bugünün dünyasındaki insanlara, o seni diyecek, aa bak ne efendi adam doğru söyledi falan. Yoksa işimiz zor. Bu inanın bana 21. yüzyılın en büyük sorunlarından biri. Hep söylüyorum, bunu kullanan bir güç o toplumun canına okur. İnanın bana. Hoşça kalın.